Evet, şimdi de ekranlarınıza işsizlik, umut ve ekmeğin mücadelesini anlatan bir haber getireceğiz. Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurumlara temizlik işçisi alınacak. 65 kişilik kadroya tam 23 bin kişi müracaat etti.
İşin, ekmeğin, geçim sıkıntısının en iyi örneği Malatya'da yaşanıyor. 65 kişi alınacak ama bir stadyum dolusu yani 23 bin kişi başvuruda bulunmuş. Son zamanlarda organize sanayi bölgesinde 1500 kişinin işten çıkartıldığı söyleniyor. Belediyeler mevsimlik aldığı elemanları işten çıkarıyor. Kış aylarında insanların geçim şartları zorlaşıyor. Gençler işsiz, üniversite mezunları kendi alanında çalışmıyor.
Ben de babamla beraberim işte. Ben sınıf öğretmenliğini bitirdim.
Evet.
Bilgisayar programcılığı mezunuyum aynı zamanda. Bir de bilişim yönetim sistemlerini bitirdim. Ama ticaret daha cazip geldi. Şimdi ticaret yapıyoruz.
Allahu Ekber. Böyle bir dünya var mı?
Tabii diyen oluyor ama okuyup kayısıcılık yapmak farklı. Yani evet, aynen öyle.
Hem alaylı hem mektepli oluyorsun. Yani aslında şaşırılacak bir şey gibi gözüküyor ama demek ki
Değil ama yani üniversitenin de insana kattığı şeyler var.
onu
Bunu ticarette de kullanıyorsunuz.
yani rızkın 9'u ticarettedir sözüne demek ki inandın ve geldin.
Alım satım yapıyoruz. Aynen öyle. Aynen öyle.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Babam 10 senenin üstünde, biz de bu sene başladık.
Öyle mi?
Evet.
Daha önce ne yapıyordunuz?
Ben üniversite mezunuyum, muhasebe mezunuyum. Abim de öğretmen, sınıf öğretmeni mezunu.
Sınıf öğretmeni, muhasebe.
Evet, beraber. Evet.
Peki mesleği düşünüyor musunuz yoksa burası hoşunuza gitti mi bu kayısı işi?
Şu an bu işi yapmaya karar verdik. Bu işi yapıyoruz yani.
Yani üniversite mezunu ama ben kayısıcı olacağım diyorsun.
Evet.
Bu iş hoşuma gitti diyorsun.
Evet.
O zaman para biraz hoş, tatlı mı oldu?
Normal ya, belli olmuyor.
Öyle mi diyelim?
Bazen iyi oluyor, bazen olmuyor.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Ben üniversite hayatımı yeni bitirdim. Şu an atama bekleyen bir memur adayım aynı zamanda.
Hangi bölüm bitirdin?
Ben İnönü Üniversitesi'nde elektrik bölümü mezunuyum. Şu an ikinci üniversitemi okuyorum. Uluslararası Dış Ticaret. Yani sadece bu pazara girdikten sonra bu bölümü okuma isteği duydum.
Tamam da kayısıyla elektriğin ne alakası var?
Evet, şimdi buraya gelelim. Biliyorsunuz ki ülkemizde yani atama durumu herkese nasip olmuyor. Büyük bir rekabet var. Özellikle lisans türünde bayağı had safhada. Biz de bir emek verdik KPSS sürecine. O serüven de benim için bitti yani.
Sadece 15 yaşında okulda olması gereken çocuk yaştakilerin çalışma mecburiyeti de gösteriyor ki durum iç açıcı değil.
Ne yapıyorsun burada?
Çaycılık yapayım abi.
Çay ocağı mı var burada? Hı. Yani sizin mi çalışıyor musun?
Çal. Yok, ben elemanım abi.
Öyle mi?
Evet abi.
Bitti mi mesai? Burada artık kaçta bitiyor?
Saat 5.30'da 6'da bitiyor.
Sabah
Sabah da 6.30'da 5'te geleyim.
5'te geliyorsun. Diyorum ya, ne alıyorsun?
150 alayım abi.
150 alıyorsun.
He.
Çay dağıtıyorsun.
8 kardeşiz.
Anne baba.
Onlar ne yapıyor? Anne baba ne iş yapıyor?
Baba hamalcılık yapıyor.
Burada mı?
He.
Hı hı.
Anne de oturmuş ev hanımı. 8 tane de çocuk. Hepsi ufak. Oturuyorlar evde. Öğrenciler okula gidiyor.
Sen
Ben de abi iş dolayından çıktım okuldan.
yani okumuyorsun.
He. Şimdi aileme destek oldum.
Baban da hamallık yap.
Evet abi.
O da yine bu şire pazarı.
Evet abi.
Canın sağ olsun.
Sağ ol abi.
Kaç yaşındasın?
15.
15 yaşındasın. Hayatın bütün sancılarını, acılarını, iyisini, kötüsünü bu yaşta çekiyorsun.
Evet abi.
Katkıda bulunuyorsun.
Evet abi.
Ne mutlu sana.
Vallahi çalışıp duracağız. 8 tane çocuk. İlla ki bakmamız lazım. Baba zaten yaşlanmış biraz. O da sağlam çalışamıyor. Onun için ben çıktım. Şimdi de kardeşlerime bakmak zorundayım. Her işin bir hayrı var.
İşte bu yaşam döngüsü içinde Sağlık Bakanlığı tarafından Malatya'daki sağlık kuruluşlarında görevlendirilmek üzere alınacak 65 kişilik temizlik görevlisi kadrosuna 23 bin kişi başvuruda bulundu.